Ee, <clears throat> sevgili izleyenlerim, sevenlerim, kanalımdakiler, geçerken uğrayıp da denk gelip ne diyor bu manyak diyenler, hepinize sevgiler, saygılar. Şu an neredeyiz? Bostanlı değil, Karşıyaka, Karşıyaka Atatürk Camii'nin sokağındaki çok güzel bir çayhanedeyiz kardeşim. Karşımda Vakıfbank var, Karşıyaka yazıyor. Karşıyaka'ya can feda. Elimde simit var. Ama bu gevrek deniyor buna, değil mi? İzmir gevreği, İstanbul simidi. Şimdi İzmir'de gevrek, İstanbul'da simit. Bu ikisi farklı. Tatları da ciddi farklı. Bu mesela pastane simidi gibi bir şey. Söylüyorum şimdi, İstanbul simidi bence de bir numara. İzmir aşığıyım, İzmir kökenliyim ama İstanbul simidi bir numara. İstanbul'da simit, İzmir'de gevrek. Peki şimdi bunlar ayrı. Bir de ne var? Levrek. O her yerde var. Yani eş bir şey duymak istiyoruz diye bunu söyledim. Levrek. Ama bu gevrek. Şimdi işte burada biraz bezdim. Sıcak var. Biraz iki üç gündür de bir şekilde yoruluyorum. Arada çalışıyorum. Biraz zevkime bakıyorum, yoruluyorum. O bakımdan böyle biraz gevşeyim ama şöyle diyeyim. İzmir'de gevşemek, bu terleten rüzgarlar, o kadar özlemim var ki İzmir'e, yemin ederim. Yani cehennem sıcağı olsa ben şu an burada sokaklarda yürümekten büyük zevk alıyorum. Yani İzmir'de gevrek ama her yerde levrek bu arada, onu unutmayalım. Bayağıdır da levrek yemiyorum. Bu arada İstanbul'daki Beyoğlu delisi Cenk'e selam olsun. Kim bilir, o da en son gördüğüme göre yaşlanmış çünkü, canım benim. <laughs> Yani birden aklıma geldi. İstanbul deyince aklıma ne geliyor? Yener Çevik orada yaşıyor. Rapçimiz Örnekköy'den. Beyoğlu delisi Cenk orada. İstanbul deyince bunlar aklıma geliyor. Yani şu an meşkteyim. Güzel şeylerin üzerindeyim. Yani bundan daha iyi nasıl olur demeden geçemiyorum. Bir de kanalımdaki sevenlerim bana Bıdino ne abi, Bıdino abi diyor. Fino değil yani, Fino köpeği gibi bir şey değil. Bıdino bundan daha iyisi nasıl olur diyorsun. Önünü açık bırakıyorsun. Önünü açık, hep daha iyisi var, daha iyisi var. Bu kadar yani. Hepinize sevgiler, saygılar. Karşıyaka'da bir arıza adam var. Hepinizi çok seviyorum. Öpücükler gıgıdan.